Hiç fark ettin mi? Beynin hiçbir zaman boş kalmaz. Ya geçmişle alakalı şeyleri hatırlar ya da gelecekle alakalı senaryolar kurar. Peki neden beynimiz hiçbir zaman boş kalmaz? Bilim adamlarına göre zihin asla boş durmaz. Ya geleceğe dair senaryolar kurar ya da geçmişi analiz etmeye çalışır. Yani zihin atölyesi her zaman bir işleme halindedir. Uyurken bile rüya görür. Bundan dolayı zihin geçmişe çok fazla takılı kaldığında kaygı, depresyon ve hatta iştah bozukluğu bile ortaya çıkabilir. Peki bu duruma karşı ne yapabiliriz? Uzmanların söylediğine göre bu durumdan çıkmanın 3 tane kuvvetli yöntemi vardır. Birincisi zihnini başka bir şeye yöneltmek, zihnin direksiyonunu başka bir yöne kırmak, başka bir şeyle meşgul etmek. İkincisi bedenini meşgul etmektir. Sporla, egzersizle mutluluk hormonunu arttırmak. Üçüncüsü ve en zoru da zihnini daha yaratıcı, daha üretici, faydalı bir şeye odaklamak. Yani bir hayal dünyası inşa edebilmek. Zaten insanların tekrar eden negatif düşüncelerden çıkamamasının en birinci sebebi hayallerinin yıkılmasıdır. Zihnin doğasında sürekli bir meşguliyet olduğu için bir insanın belli bir düşünceye takılması, yeni bir düşünceye geçememesi aslında problem değil. Oradan çıkarması gereken dersi, madeni çıkaramadığını gösterir. Eğitimle, tekrarla, iradeyle bunu başarabilir. Önemli olan direksiyonun hakimiyetini kaybetmemek, seçimlerinin sonuçlarını kabullenip yeni bir bakış açısına, yeni bir fikre geçebilmektir.